Şu anki mevcut piyasada kiralamalar aşağı yönde veya stabil kalma yönündedir. Nedeni de arz edilen konut sayılarının artması ondan dolayı şu an kira fiyatları sabit ve aşağı yönde bölgelere göre değişmektedir. Aşağı yönlü hareket ediyor. Konut fiyatlarında ise şu anki kredi oranlarının açık olmaması, alıcılar tarafından mali bütçelerini dengeleyemedikleri için satışlar biraz ağır hareket etmektedir. Önümüzdeki süreçte kredi faiz oranları aşağı yönde hareket ederse bu alım ve satım oranları biraz daha yüksek bir meblağlara çıkacaktır. 2024'ün son çeyreğinde satış oranları yükseldi. Özellikle peşin alımlarda bu oranlar yükseldi. Daha önceki dönemlerde Temmuz ayı ve öncesinde bayağı satışlar çok ağır hareket etmekteydi. Ancak Temmuz ve sonrası yapılan satışlar oranı biraz daha yüksek oldu Türkiye geneli. Ve bu önümüzdeki dönemde faiz düşüş oranları gerçekleştikten sonra satışların daha üst seviyelere çıkması beklenilmektedir. Yani konutlar şu şekilde, tabii ki hiçbir zaman satışların duracağı pozisyona gelmez. Ha, istenilen düzeyde midir ki değildir. Örnek diyeyim, yılbaşından dolayı Şubat ayı sonrası tekrar bir satış piyasasının canlanması beklenmektedir yani.
Geçtiğimiz 2024 yılı yüksek taleplerin olduğu kiraların şu an bulunmuyor. Yani çok düşük fiyatlara, yani şöyle bir örnek verirsek lüks dairelerin 25 bin 30 bin talep edilen fiyatların şu an 17-18 bin talep ediliyor. Yani konut Kiraların fazla olmasından da kaynaklanıyor. Düşüş, baya bir düşüş var. Bu şekilde de devam etmesi bekliyoruz yani. İnsanların kiraları ödeyememesinden kaynaklı olarak faizlerin de yüksek olması, alım gücünün azalmasından dolayı kiralar da onların belini büküyor. Düşüş olması insanların biraz daha rahatlamasına neden oluyor. Yani konut satışları 2024 yılının son çeyreğinde yani istenen düzeyde olmasa da iyi bir satış vardı. Yani değerinde olan mülkler satılıyordu. Yüksek talep, yani fiyatların yüksek olmasını isteyen bir takım mülk sahiplerinin ise mülkleri satılmıyordu. Bazı mülk sahipleri fiyatlarını aşırı bir şekilde kendince yüksek fiyatlara çıkarmak istiyorlar. Tabii bu da satışların durma noktasına getiriyor. Faizler düşerse bu satışlar hem alım hem satışın yükseleceğini öngörüyoruz. Yani faizlerin düşmesini bekliyoruz. Hareketliliğin olmasını, piyasanın canlanmasını, yani beklentimiz o ki faizlerin düşmesi ve alım satımların daha çok olması, herkes ev sahibi olsun, kirada kimse kalmasın.